Fatih Erbakan öncelikle İmam Hatip Lisesi Ortaokul kısmında ilkokuldan sonra öğrenimini tamamladı. Arkasından e, lise eğitiminden sonra Başkent Üniversitesi'nde Elektrik Elektronik Mühendisliği bölümünde okudum. Lisansımı e, tamamladım. Arkasından M B A Master'ı işletme alanında master eğitimimi tamamladım. Sonrasında da doktora, yönetim ve organizasyon alanında doktora eğitimini tamamladım. Bu arada tabii e, Milli Gençlik Vakfı döneminde doksanlı yıllarda üniversitedeyken Milli Gençlik Vakfı çalışmalarına iştirak eden, Milli Gençlik Vakfı'nın Başkent Üniversitesi'nde okuduğum üniversitedeki temsilciliği görevini yaptım. Ve sonrasında Fazilet Partisi dönemi geldi. Fazilet Partisi döneminde Çankaya belediye seçimlerinde belediye başkan adayımızla birlikte aktif olarak çalışmalara katıldım. Sonrasında da iki bin ikide Saadet Partisi kurulduğunda Gençlik Kolları'nda Saadet Partisi'nde görev aldım. Ee, ve sonra tabii e, Saadet Partisi'nde M K Y K üyeliği, Genel İdare Kurulu üyeliği, Genel Başkan Danışmanlığı görevleri ve sonrasında da e, Yeniden Refah Partisi'nin kurulması, Yeniden Refah Partisi Genel Başkanlığı. Yeniden Refah Partisi kurulmazdan önce de bir e, üç dört sene kadar da Erbakan Vakfı'nda aktif bir çalışma yürüttük. Erbakan Vakfı tüm Türkiye genelinde teşkilatlandı. Erbakan Hoca'yı <clears throat> anma programları, bununla birlikte konferanslar, yeniden Büyük Türkiye konferansları, bütün Türkiye genelinde çok ciddi çalışmalar yapıldı. Ama Yeniden Refah Partimizin kurulmasıyla da iki bin on sekizde artık tamamen tam mesaimizi siyasete vermeye başladık. Bu şekilde evliyim, iki tane çocuğum var, altıncı sınıfa gidiyorlar.